Allah rızası için kurtarın. Burada götümüz dondu, götümüz. Gelin lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ağızlarına vurduk, ağızlarına ağızlarına vurduk. Hadi bakayım, görmeden anladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafaya buz at, buz geçir, buzla kafaya geçirme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi oyunun mantığı şu. Şunu bir çözelim. Siz, herkesin elinde buz var abi. Kafaya buzla geçirin, geçiriyorsunuz birbirinize. Şu anda birinin kafasına buzla vurmaya çalışıyorum. Bize vurdular. Kurtarın lan beni. Oğlum kurtarın beni. Ben sizi kurtarmıştım be. İnsanlık. Ya abi bu, bunlar iş yapmıyor ya. Şunlara bak ya. T tuşuna basıp bir de şey açabiliyoruz. Arkadaşlar oyunun linki açıklama kısmında. Açıklama kısmından oyunu oynayabilirsiniz. Bu arada e, Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. yüz abone olduk. Bunun şerefine e, yeni videolar çekeceğiz arkadaşlar. Hem daha güzel hem de yeni videolar çekeceğiz. Artık gördüğünüz gibi şeyler de geldi. Eee thumbnail'lerde bizim kafa resmimiz falan da var. Bu arada editörümüzün, yani thumbnail tasarımcımızın ve e, arkadaşımın, şu anda oyunda bulunan Hasan'ın kanalları açıklama kısmında var. Onlara da bir uğrayabilirsiniz. Şimdi başlıyor oyun. Ne yapacağız abi? Yarış falan mı yapacağız? Oha! Sıkıntı. Fall Guys. Ah! Ah kafam. Çöz beni, çöz beni, çöz beni. Eyvallah. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Fall Guys gibi oyun. Ve dövün abi, döv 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 döv. Öldürün şu şeyi. Lanet olası pislik dondurmayı. Pislik dondurmayı ölüm. Öldürün abi dondurmayı. Vur kafasına, vur kafasına. Arkadaşlar bu arada thumbnail nasıl yapılır? Yani editörlük, tasarımcılık nasıl yapılır? Onu da e, alt açıklamadaki kısımdaki şeyden görebilirsiniz. Açıklamadaki linkten tasarımcımızın kanalına gidip oradan izleyip e, görebilirsiniz. Vurun abi, vurun. Bu niye ölmüyor ya?
Harbiden ölmüyor. Bu ne böyle? Ha, öldü şükür. Dondurma eridi arkadaşlar. Oldu. Ezin abi dondurmayı. Ez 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 ez. Ez abi dondurmayı. You win. Arkadaşlar bu arada yüz aboneye geçtik. Tekrardan teşekkür ediyorum size. Büyüyoruz yavaş yavaş. Yorum yapan arkadaşlara da, olumlu olumsuz yorum yapan arkadaşlara da teşekkür ederim. Bu arada şu anda video çektiğimiz ekip Discord ekibimiz. Siz de Discord'a gelip siz de bizimle video çekebilirsiniz. Şöyle zıplayalım abi trambolinlerde. Uç koymuşlar. Ve next game. Ve oyun başladı. Ne yapacağız abi? Ne yapmamız gerekiyor? Ha, kapışma. Tamam. Ben de madende elmas falan arayacağız sandım ya. Gelin abi. Gelin vurayım kafanıza. Dur dur, geride kalalım. Sakin aslanlar, sakin. Sakin, kafam karışıyor, sakin. Sakin beyler. Bir falan atlar şimdi yukarıdan yukarıdan. Şöyle coin'e de geçirelim bir tane. Arkadaşlar oyunun mantığını anlamışsınızdır. Yani şu so elimizdeki sopayla geçiriyoruz millete. Diğer adam A F K mı acaba? Şu, şunları da geçirip coin alabiliyoruz bunlardan da. Adam nerede acaba ya? Aa, oradaymış. Gördüm. Aa, be. Hadi bir tane daha. Freezing spree. Bir tane. Son kaldı. Son. Son. Ona da biz geçirelim. Geçiremedik, olsun. Ya biz kimseye geçiremiyoruz. Çok karmaşık olaylar oluyor. Ben de girmemek istiyorum o karmaşık. Sen geçirdin. Helal. Bu izleyicimiz mesela. Siz de Discord'a gelip siz de bizimle oynayabilirsiniz. M V I P izleyicimiz. Siz de bizim izleyicimiz olup <laughs> M V I P olabilirsiniz. Oo, güzel para geldi. Şimdi bir shop'a bakalım ya. Ne var? Chest. iki K'ya. Kilitli mi? Nasıl açacağız kilidini? Ha, V I P o. sekiz freeze. Şöyle yine trambolin merasimimizi tamamlayalım onu oyun arasında. Ve next game. Oyun başlıyor. Ne yapacağız bunda? Bunlara geçirebiliyoruz mu? Yok, olmuyor. Ha, yine kapışma mı herhalde? Kapışma olabilir ya. Aynen. Birbirimize geçireceğiz herhalde.
Biri de diğer taraftan gelsin bize ya. Ha şöyle. Shift lock'a basalım be. Gelin lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ağızlarına vurduk. Ağızlarına ağızlarına vurduk. Kurtarıyorum, kurtarıyorum, kurtardım, kurtardım. Ağzınıza ağzınıza vurarım. Ağzınıza ağzınıza vur. Ağzınıza vururum oğlum. Adam olacaksınız oğlum. Ağzınıza ağzınıza vururum. Daha yok mu lan? Bir tane daha eleman olması lazım ama o gözükmüyor şu an. Şunları koruyak ha. Stop camping mi? Ne campleyeceğiz lan seni? İşk. Camplesek seni mi campleriz? Camplemek bu arada fokuslamak gibi, targetlamak gibi. Seni mi campleyeceğiz oğlum? Geldin karşımıza, vurmayalım mı yani? Mal herif ya. Bizimkiler indirir orada. Heh tamam, yukarıdaymış. İndirdi bizimkiler. Arkadaşlar oyunun mantığı bu, az önce gördüğünüz gibi kafalarına kafalarına geçireceksiniz buzla. Buz geçirdiğiniz anda donup kalıyorlar zaten. Arkadaşlarınız, buzlu arkadaşlarınıza da vurarak karşı dondurmadan çıkarabilirsiniz. Ve M V I P'yiz. Gördüğünüz gibi. Ve yine zıplamaya geçiyoruz. Next. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Evet, kral küfür ediyor. Ha, vay terbiyesiz vay. Yine başlayalım şöyle. Yine getirelim, şaplaklayalım adamları. Gelin lan buraya terbiyesiz herifler. İleride bir tane var, ona geçirmek istiyorum. Arka, arkadan geçireceğiz, arkadan. Arkadan arkadan geçireceğiz onu şimdi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını kırdım. Adamda lag vardı herhalde. Gel lan buraya sen de. Ağzını kırdım. Şunu bizim adamı kurtaralım. Aa bizi kurtarın, kurtarın bizi. Biz sizi kurtarıyorduk lan. Bizi kurtarın. Kurtarın abi bizi. Ne yapıyorsunuz? O bizim oyun donuyor ya. Pink var pink. Pink var pink. Aa yok mu oğlum? Daha vs atacak yok mu lan? Şu merdivenleri tutalım ki bunlar bunlar açılırsa sıkıntı olur. Bunları koruyalım ha. Daha yok ya hiç. Aa adam adamı beş kişi öldürüyorlar şurada ya. beş kişi öldürüyor. beş kişi saldırıyorlar adama. O da dondu. Son bir tane var. Aha Hasan. Hasan. Hasan gel Hasan. Hasan come on Hasan. Hasan come on Hasan. Abi bana ölmemek için her şeyi yapıyor. Terbiyesiz ya.
Terbiyesiz ya. Terbiyesiz çocuk ya. Bakalım ne, ne yapmışız bu el. Ve bu el iki kişi kaldırmışız. Bir kişi dondu. Ve arkadaşlar ne geldi? Hadi bakayım. Sa- saklanacağız mı, bulacağız mı biz şimdi? Saklanacağız mı, bulacağız mı? Ha, bulacağız herhalde. Bulacağız herhalde, bulacağız. Haydi geldi çünkü. Gelin lan buraya. Ağzınızı kırıldı. Hayır, saklanacağız. Değil mi? Oğlum benim İngilizce çöp ya. Saklanacağız da nereye saklanacağız? Şunları da geçirelim. Şş, nereye saklanacağız? Daha bir sürü bir sürü süremiz var. Ha. Sakla Ora, orada çok basit bulunursun Hasan. Gel. Hasan gel. Hasan takip et beni. Şimdi şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı büyüyoruz. Normalde böyle aylarca uğraşıp yüz aboneye geçemeyen kanallar var. Teşekkür ediyorum size emeğinizden dolayı. Bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi. E kurtar, kurtarın beni, kurtarın beni. Kurtarın beni. Beyler kurtarmanız lazım beni lütfen. Aga be, bizimkiler gidiyor. Yavaş yavaş eriyorlar. Bizim de pink var ha. Allah rızası için kurtarın. Burada götümüz dondu, götümüz. Oh be, şükür bitmiş. Like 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 arkadaşlar, görüyorsunuz like. Arkadaşlar okuyun buraları. Like. Like bak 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 bak, like'ları görüyorsunuz arkadaşlar. Like'ları görüyorsunuz. Arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Diğer videolarımı da e, kanalıma girerek oradan izleyebilirsiniz. Hadi bakayım, oyun başladı. Bu sefer kimi şaplaklayacağız? Bu sefer birbirimizi şaplaklıyoruz. Tamam. Gel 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 gel. Getirelim onlara. Siz kimsiniz oğlum, bizi satışıyorsunuz? Gelin lan, gel lan, gel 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 gel. Gelin oğlum, gel gel. Geber kardeş, bu bir. Aa, bize geçirdiler. La bizimkiler bizi kurtarın, kurtarın beni. Kurtardılar beni. Kurtardım. Ah, frozenladılar bizi. Kurtarın, kurtarın, kurtar, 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 kurtar. Kurtar bizi, kurtar bizi, kurtar beni. Adam. Geber. Kardeş sen de ye, sen de ye şunu.
Ha çözüyor çözüyor çözüyor. Çözüyor. Geber kardeş sen de ya, ne kadar karışık bir oyun lan bu. Ne kadar karmaşık bir oyun ya. Gelene geçene geçiriyorsun. <laughs> Hiçbir şey anlamadım az önceki savaştan bu arada. G G. Şöyle G G'mizi de atalım. Next game. Ve geldi. Bak dört yüz, dört yüz saati geçmemiz lazım like. dört yüz değil o. <laughs> dört bin bir kere. Neyse. Gelin lan buraya. Terbiyesiz herifler. Terbiyesiz herifler. Burada tam hide and seek'likmiş ama. Ha ben vuracaktım. Terbiyesiz. Gel lan. Gel lan. Aa, bizden sandım. Bizden sandım. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Oo, ikinizi birden freezeledim. Kurtarın beni. Kurtar kurtar. Oğlum hepsi peşimde. <laughs> Hepsi peşimde. Ya bak target'a bakın ya. Target'a bak ya, target'a. Target'a bak. Aa kalktık kalktık kalktık. Ben kaçar ben kaçar ben kaçar. You win. Kazandık. Beleş de olsa, birazcık beleş de olsa kazandık. Bot sözlüğü. Sensin lan bot. Terbiyesiz. Seni ezerken öyle diyor muydun ama? M V P Glassbus. Bu bizden değil ama. Bizden olsaydı da övünürdük ya. Neyse. Ve next game. Şimdi next game'de geldik. Kapışalım mı? Buraya atlasak ölüyoruz. Kapışalım. Gelin lan. Gel gel. Gelin lan. Gelin oğlum. Gelin lan. Gelin ağzınızı kıracağız onu. Aa kurtarın beni, kurtarın beni. Takım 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 yardım. Takım yardım takım. Takım yardım. Takım Allah rızası için. Ya kaybettik ya. Kaybettik. Ben intihar ediyorum. Ben şelaleden intihar ediyorum. Şelale bile değilmiş. Oha bu ne böyle? Ve M V P Ahmet. M V P. İşte bizim izleyicimiz, bizim arkadaşlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. You lost. Ama ayıptır böyle yüzümüze vuruyorsun kardeş. Like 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 Allah için. Like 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 arkadaşlar görüyorsunuz like. Hop cici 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 like like like. Doğru konuşsan Ahmet'im. <laughs> Like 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 like. Şimdi bir shop'a bakalım. iki bin liramız olmuş. Açalım bunu. Açamadık ki ya. Oyun başladı. You Seeker. Hadi bakayım. Açalım şunu şöyle. F'ye basalım. Oo. Ne geldi abi? Ne geldi? Bu geldi. Bu ne? Bu ne lan? Ha sırtımızdaki. Sırtımızdaki geldi. Nerede çanta? Çanta ha inventory. İki equip. Artık sırtımızda kamuflajlı var. Hadi bakayım. Daha yüz abone olduk. on bin like. <laughs> Daha yüz abone. Adam bilmiyor ya kanalı. on bin like falan diye sallıyor. <laughs> Daha yüz aboneyiz. Ve oyun başladı.
Şöyle ilerleyelim. Geçirin abi, geçirin abi, geçirin abi. Ahmet ne kadar hızlı öldürdün lan hepsini. Bir çıkamadık şuradan. Durun siz üstünüze bak basarak çıkacağım, tamam. Buradan geçilmiyormuş ya. Fuck. Oğlum geçmek istiyordum oradan, ne güzel. Ahmet yavaş, oyun oyun bitti lan. Yavaş. <laughs> Ahmet yavaş. Daha yok mu kardeş? Daha yok mu? Üstümüzdeki güzel pijama tarzı tatil tişört şeyleriyle, kıyafetleriyle takılıyoruz. Adamlar çöp kutusunda ölmüş be. Yazık be. Şöyle. Yok mu lan daha adam? Yok mu lan delikanlı, ben de alırım öldürürüm hepsini diye. Çöp tasarımcı. <laughs> Tasarımcı bu arada, tasarımcı da oyunda arkadaşlar. Hemen e, tasarımcının kanalına da açıklamadan ulaşabilirsiniz. Şöyle. Aa çözdüler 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 çözdüler. Çözdüler çözdüler. Çözüyorlar. Çözüyorlar abi, çözüyorlar çözüyorlar. Gel gel. Hadi bakayım, görmeden anladım. Görmeden anladım. Kardeş sen de ye. Daha yok mu? Daha yok mu oğlum? Daha yok mu lan adamın? Ben öldürürüm herkesi. Bak buna gel. Bunlara gelecekler ama. O zaman burada kalalım. Bunlara gelecekler çünkü. Sağ sol. Ha. Adam yürürken donmuş. Gel kardeş. Kaçmayın lan. Ben bunu kovalarım. Tamam bu gitti. Tamam. Yok bu oğlum daha ya. Yok bu da. Bak hala çözülüyorlar ya. Tamam bu da gitti. Ay bizim adam. Gel sen de, hop sen de gel kardeş. Tamam, freezing spree yaptık. Güzel. Nerede diğeri? Bir bitemedi oyun ya. Bana bu demesen sevinirim baby. Tamam dostum. Daha adamları bulamadık. Aa buradaymış, görmedik. Tamam. Sen gittin. Yok mu daha aslan parçası? Bu var bu. Hadi sen de git. Tamam. Tamam aslanım. Kazandık. Good game. Kuşağlar gibi gittin.
Ve nasıl omlet F M P? Oha, yirmi frezisi var adamın. Şüş. Neyse abi, şunları da paraları da cebe atalım. Hop, güzel para. Tamam. Güzel para. Bak bak sövmeyin ya. Efe, efendim. Discord'a katılmış ve M V I P olmuş. Aynen öyle. Görüyorsunuz beyler. Thumbnail'leri ben yapıyorum. Aynen, bu videonun thumbnail'i bile, thumbnail'ini bile o yapıyor arkadaşlar. Bu arada server tüm bizim bizimkiler kaynatmış ha. Server tüm bizden. Server tüm bizden bu arada. Şöyle yardıralım. Gelin abi. Gelin. Adamsınız, gelin lan. Server zaten Discord sunucumuz bu. Ee, Discord sunucudaki arkadaşlar tabii ki de bizden olacak. Şeydekiler. Kanaldan gelenler. Siz de gelmek istiyorsanız bu grubun içine siz de gelebilirsiniz kanaldan. Açıklama kısmında var Discord'umuz. Tamam, sana saldırmayacağım. Geber kardeş. Kafana kafana vur. Hasan'ın kafasına vurduk. Hasan kafan nasıl? Hasan'a iyi geçirdik ha. Acıyor. <laughs> Acıyor yazmış. Çok basit oldu ya. Bizimkiler yargı dağıttı. Biz, biz, biz bir tek Hasan'ın kafasına vurduk. G G G G. Hasan'ıma doğru davranın oğlum, ne dur sizin. Ve yine Omlet F kazandı. Bu çocuk çok iyi ya. Çocuk iyi. Ve next game. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Şöyle gidelim. Aa, buradan kıyafet mi alıyor? Ben bunu almak istiyorum. Of, çok güzel olmadık mı ya? Don beyaz yakalı bir ve pembiş donlu bir adam olduk. Gelin lan buraya. Şuna da vuralım. Gel lan. Gel lan. Aynı anda vurduk birbirimize. Aynı anda vurduk. İki pro'nun karşılaşması. Ama benimkiler beni kurtarmıyor. Adamsınız be. Adamsınız. Gel lan. Yok mu daha? Gel sen de. Kardeş yargı dağıttık. You win. Kazandık. Yazıkta yanan zenciyim vurmayın. Evet arkadaşlar ve M V I P'yi görüyorsunuz. G G. Şuradan parayı da cepleyelim. Oh, temiz. Temiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Candy shop.
Yeah.
Uh-huh. So.